Adventure Time çizgi filminden Jack Hello Neighbor dünyasında. Sus, sen nereden çıktın ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adventure Time'da Jack Hello Neighbor dünyasında ve arkadaşlar Wilson'un nerede olduğu konusunda hiçbir fikrimiz yok. Wilson'u mu kaçırdı bilmiyorum çünkü Wilson'un evinde sadece Jack var. Prenses ve Fem'i de bulmaya çalışacağız. Hello Neighbor modu oynuyorsanız açın her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şimdi hemen Wilson'un evine giriyorum. Bakalım. Yani komşular bana misafiri olduklarını söyledi. Ama bakalım misafiri var mıymış Wilson'un? Wilson nerede ki? Şu an Wilson'u bulamadım. <gasps> Bir dakika! Arkadaşlar inanmıyorum. Adventure Time çizgi filminden Jack Hello Neighbor dünyasında bakalım Fem'i de bulabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Aa, çok güzel. Vay, vay canına. <laughs> Konuşamıyorum heyecandan yani. Yok, çantasına bakar mısınız? Bir tek çantası biraz tombul olmuş biraz da. Ay, içine şu toplardan mı yerleştirmiş anlamadım ki. Ay, bizi yakalayacak şimdi. Eyvah. Bizi görmedi değil mi? Hayır hayır, yakaladı. Ya ama Jack kötü biri değildi ki. Şimdi arkadaşlar evet hemen ee, şu çöp kovasını direkt alalım. Jack'ten gizli durmam gerekiyor çünkü arkadaşlar Wilson'un söylediklerini yapıyor. Hey. Ay. Wilson ne söylediyse onu yapıyor da Wilson da kesin şey demiştir. Evine girecek şu, şu şöyle biri, şöyle biri evine girecek. Onu yakala ve bana getir diyecek. <laughs> O demiş olabilir yani. Evet, hemen şimdi bu camı kırıyorum. Kırdım. Çok güzel. Şimdi hemen arabanın anahtarını almam gerekiyor benim buradan. Arabanın anahtarını alacağım. Ay. Bu da Jack'in arabası oluyor otomatikman demek ki, değil mi? Aynen o, o şekilde oluyor. Açalım mı? Açtım. Evet. Ay. Hazır mısınız? Şöyle bir atlayalım. Şimdi arkadaşlar evet. Hemen burayı açalım. Mıknatıs. Mıknatıs modlarda çok işe yaramıyor. Ama yani yani modlarda pek bulamıyorum görevini. Ay Jack nerede Jack? Jack. Fem nerede ya? Fem daha tatlı bence. Köpek ya o da. <laughs> Oo korktum. Var ya çok korktum ya. Bir dakika göstereceğim ben ona gününü. Kimse beni direkt yakalayamaz. Wilson dışında. Nerede? Spor mu yapıyorsun sen? Az önce beni yakaladın. Ay kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ay yakalanacağım şimdi. Arkamı çek. Ay. Tamam tamam ben yapmadım. Ben yapmadım. Eğer görmediyse ben yapmadım. Sakın beni şikayet etmeyin arkadaşlar Jack'e. Fe, Fem?
Aslında Fem de gizlice bizi gözetliyor olabilir. Ne dersiniz arkadaşlar? Umarım öyle bir şey yoktur. <laughs> Çünkü Jack'in haberi yok şu anda. Gittim, gittik sanıyor. Hadi bakalım. Hiç gözükmeden halledebilecek miyiz? Çok sessiz olmamız gerekiyor. Nerede? Ay ben en iyisi şeyden dolanayım, şu bahçeden dolanayım. Eyvah. Hii. Tuzak mı kurmuş? Yo, tuzak kurmamış. Kovayı düşürmüş ya. Kendi tuzağına kendi yakalanmış. Nasıl bir adam? Eyvah. Buralarda değil değil mi? Ay çok korkuyorum. Şimdi değil buralarda. O zaman bunu da atabiliriz artık. Ve ay düştük. Burası neden yapılmış arkadaşlar? Sanırım ölmeyelim diye olabilir. Hı. Buralarda bir yerde bir dakika kapatıp camdan kaçmalıyım bence. Stop, çok hoşuma gidiyor benim. Camı kırayım da. O buraya mı gelir, bahçeden mi dolanır bilmiyorum ki. Nerede bir dakika? Oha, benim gölgem mi bu? Yok, ağacın gölgesi, ağaç hareket ediyor ya. Nedense hiç rüzgar esmiyor burada ve hep güneşli, hiç yağmurlu değil. Bir saniye, şöyle gitmemiz gerekiyor. Umarım yakalanmayız değil mi? E, bodrum katına gidiyorum. Hazır mısınız? Güle güle Jack. Evet arkadaşlar, şimdi bodrum katına geldik. Gördüğünüz gibi hemen açtım burayı. Bakalım arkadaşlar, bodrum katında e, Adventure Time'dan başka karakterler karşımıza çıkacak mı? Çok çok merak ediyorum. Aha, burada bir tane el fenerimiz var. Hemen şurayı açalım. Bize şey gerekiyordu, kutular gerekiyordu. Kutuları almadım, ne yapacağız? Ay bize bir kutu gerekiyor. Daha doğrusu kutular gerekiyor bir sürü. O yüzden kutu bulma avı. <laughs> Şu işimize yarayabilir belki. Evet, daha sonra büyük kutulardan da bulmamız gerekiyor. Ne yapacağız? İnanmıyorum ya. Aç şurayı bakayım. Şu sandalyeden anlayacağım buradan geldiğimi de. Burası neresi böyle? Ciddi misin? <laughs> Şu anda gerçekten o kadar korkuyorum ki. Burası kilitli. Burası açılıyor. Bir dakika. Ya of ya, ben ne yaptım? Ben niye buralara geldim? Eğer karşıma çıkarsa her an onu devirebilirim. Aynen öyle. Daha başka kutu buluruz. Boş verin arkadaşlar. Biz direkt şu geçidi bir kapatalım.
Evet işte bu kadar. Ya böyle olur. Eyvah. Ya ama arkadaşlar bizi takip etmiyordur değil mi? Ay çok korkuyorum şu anda. Hemen şöyle bir gidelim. Bence Chapter ikide başka bir karakter de vardır gibi geliyor bana. Yani Act ikide pardon <laughs> Chapter ikide ya. Act ikide başka bir karakter de vardır bence. Ben öyle düşünüyorum. Yalnız bir saniye şu anda burada kala kaldım ben. <gasps> Hayır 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 ya! Ben oraya geri nasıl gireceğim? Neyse o zaman bir tane daha şey... Aa daha iyi aslında biliyor musunuz? Aynen daha iyi. Şimdi bunu bir hazırlayalım. <laughs> Şöyle vuruşa. Atışa hazırız. Atışa hazırız. Nerede? Dikkat edelim. Wow. Ay şu anda çok korktum gerçekten. Her an gelebilir. Sana manken ya. Sen ne biçim bir mankensin gıcık. Ay şuradan. Üf, çekil ya. Hadi hadi. Hadi. Ya şaka mısın nesin sen? Hadi. Hadi. Oy şükür geldim buraya. Gelemez. Burası gayet de güvenli bir bölge. Şimdi hemen orayı açtık. Ve evet hemen. Ya buradan da parkur gibi bir şey var. Ee, tekerden kalorifere, kaloriferden gaz bombasına <laughs> falan öyle devam ediyor. Şurayı bir kapatmak istiyorum bir saniye. Birkaç tane tuğla yeterli olacak. Hatta bir de sandalye aynı. Hehe. Şöyle tuğlalar da koyalım. Olmaz olmaz olmaz. Buradan da gelemezsin sen. Hazır mısınız? Arkadaşlar evet her yer, her girişi engelledik şu anda gördüğünüz gibi her girişi engelledik. Oradan gelmeye çalışacak. Gelemezsin oradan. Bir saniye hemen burayı açalım o zaman. Hazır mısınız? Kaçıyorum. Ne oldu? Yok artık. Hangi ara Wilson geldi? Wilson Jack'le işbirliği mi yapmış? İnanmıyorum ya. Nerede? Aa, Jack'e dönüştü. Ay halüsinasyon görmeye başladım ben iyice. <laughs> Bölüm ikiye geçtik. <gasps> İnanmıyorum. Her yerde bembeyaz ışıklar var. Ay cennete mi geldik? Öldüm mü ben? Ne oldu bana böyle ya? Camı kıracak herhangi bir şey yok mu? Ay bir kapımı açabilir mi? İmdat! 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 <gasps> Ah, bu çocuk kimdi? Aa kapımı açtı. Çok teşekkür ederim. O kimdi? Şu camların birinden çıkabiliyor muyuz? Buraları Kırabiliyor muyuz? Vallahi kırabiliyormuşuz. <laughs> Şimdi evet, hadi bakalım. Şöyle gidelim. Camlar kırılıyormuş ama bir yere çıkamıyoruz. Hemen hazır mısınız? Merdivenlerden çıkıyorum ve çıktım. Evet. Hmm. Her yerimiz yara bere içinde kaldı ya. Bu ne böyle? Ya üç parmaklı kaldım. Allah seni ne yapmasın Jack ya. Bir daha senin çizgi filmini falan izlemeyeceğim işte. Mutlu musun? Şimdi onu izleyelim bakalım. Nerede? Geliyor mu? Hmm, şu anda ortalıklarda gözükmüyor. Hazır mıyız arkadaşlar? Ama Wilson ya. Wilson sen nereden çıktın ya? Allah Allah, Wilson nereden çıktı arkadaşlar? Ben bilmiyorum yani. Nereden çıktı Wilson? Wilson sen nereden çıktın? Valla bir tane pabuç yapıştırırım ayağına ya. Evet. Neredesin Wilson sen? Neredesin? Ha? Aa arkadaşlar ya. Jack'i Wilson'la karıştırmışım. Ay keşke yapmasaydım. Bir dakika ama kaç kaç kaç. Şu anda gerçekten kaçmam gerekiyor. Gerçekten şu anda kaçmam gerekiyor. Aa, gelme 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 gelme. Sakın gelme. Huhu, çok iyiydi. Şimdi o zaman hemen bunu aldık. Hayır, camı kır, camı. Camı camı camı. Kırsana camı ya. Acelem var benim. Kır. Kaçmam gerekiyor, kusura bakma Jack. <laughs> Yani gerçekten camını kırmam gerekiyordu. Umarım kusura bakmamışsındır. Şunu bir açalım. Haha, camını kırdım. <laughs> Kıramadım aslında ama. Neyse. Nerede? Neyse biz uğraşmayalım bence. Tamam şimdi eyvah geliyor. Ay sakın sakın bunu yapma. Sakın ya. Of. Çok gıcıklaşmaya başladın sen Jack. Benim sinirlerimi bozuyorsun ya. Aa, hayır, kaç tur sürecek bu? Ay tamam yakalanacağım ya ama bir saniye yakalanmak da hiç istemiyorum. Lütfen yakalanmayayım, lütfen lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Hiç yakalanmak istemiyorum ama bir dakika, niye böyle yapıyorsun? Anlaşabiliriz bak, gerçekten anlaşabiliriz. Yani böyle yapmak zorunda değilsin. Kurtulduk mu? Kurtulmadık. <laughs> Tırmanıyor ama ben hala yakalanmadım şu anda. Kafanı tava atarım bak. Vallahi bayılırsın. Bayıltmak istemiyorum seni. Jack yaklaşma. Öf ya, yaklaşma dedim sana. İnanmıyorum. Ama bize kutu alalım iki tane o zaman.
Gerçekten şu anda dünyanın en karmaşık durumunu yaşıyorum ya. Bir dakika gelme sakın sakın. Sakın ya gelme. <laughs> Ya ama bak ben sana gelme diyorum, sen gelip duruyorsun. Ay tamam, herhalde hallettik. Artık onu... Aa yok artık ya. Hayır. Hayır. Gelme şu anda. Gelme. Heh, ya da sen gel, beni elektrik süpürgesiyle çekme en azından. Hayır, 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 hayır. Hayır. Huhu! Son anda var ya açtık ya. Bana ilan suyu boşalttık, üst kattaki suyu. Şimdi hemen bir, iki, üç. <laughs> Şu an hep peşimde Jack ya. Ya Fem nerede? Ben engel olsana arkadaşına be. Aa, şimdi polisi çağıracağım, başına bela açacak. Allah Allah, benim sinirimi bozuyor. Aha bu nereye gidiyor ya böyle? Hmm. Nerede Jack? Allah Allah, gitmiş, görüyor musunuz? Neyse o zaman tamam. Aslında ben bu sefer farklı bir şeyle çıkmak istiyorum. Neyle biliyor musunuz? Ve hazır mısınız? Bakar mısınız şu anda? <gasps> Kırmızı anahtarımla çıkmak istiyorum ben. Şimdi buradan da gördüğünüz gibi bu şekilde de gidebiliriz istersek. Ben uğraşmak istemedim. Levyeyle de çıkmak istemedim. Ayrıca kırmızı anahtarı da alamıyordum. O yüzden. Aa, aklıma benim bir fikir geldi aklıma aynen. Bakın şimdi ne yapacağım. Evet. Hazır mısınız? Her yer donsun, klimayı soğuğa ayarladım arkadaşlar ve bir sürü ses çıkaran bir sürü alet alıyorum yanıma. Evet. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Hepsini de kuruyorum. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Başı şişsin. Görürsün sen. Görürsün, başı şişecek arkadaşlar burada. Şimdi o zaman hatta ben var ya trambolinle çıkmak istiyorum ya. Aynen, ben trambolinle çıkmak istiyorum. Ya, ne olur ne olmaz burayı da açayım da isterse çıkar burada. <gasps> Bir saniye, o ne öyle? Arabası var burada. Ağaçtaki de arabasını buldum. Ben böyle bir şey görmedim. Kilitli diyor. Neyse. Ay beni yakalayamazsın ya. Ay elektrik süpürgesi de bir işe yaramıyor. Yazık. Sen buraya çıkabiliyor musun ha? Ha? Çıkabiliyor musun sen buraya? Söyle bakayım. Çıkamazsın ya. <laughs> Hadi bakalım. Ben buradan gidiyorum, tamam mı? Ben buralardan Diyorum. Yaşasın. Evet arkadaşlar, kaçmayı başardık evden. Bakar mısınız? Şu anda kaçtık ve ay yara bare, yara bere içinde kalmışız. Ya Wilson, Jake'in kızı Wilson. Ya niye kaçırdın bu çocuğu der gibisine. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.